Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Bugün The Baby in Yellow bölümündeyiz. En son 5 gün önce attım. Şimdi hadi bakalım. Yine lanetli bebeğe bakıcı geleceğiz arkadaşlar. Bugün bebeğe acıdım. Bugün bebeğe bakıcılık yapacağız. Burada televizyon izliyor. Ne oldu lan? Maç mı izliyorsun? Maç izleyemez. Bebe maç izliyor. Şimdi seni öldür. Bak. Şimdi buraya mı açıyor? Evet. Burada AMNO var. Ne alaka bilmiyorum. Şu kapı hala açık. Yok, bu bölümleri kilitli. Bu bölümde lanetlenmeye başlıyormuş. Şerefsiz ya. Bak dua et. Bu bölümde sana acıyorum. Bottle flip. Of ya, oluyordu. Ya tabii ki de altını etmezsin olmuyor değil mi? Seni. Bak beni iyi dinle. Senin ayağımın altına alırım. Ağla lan. Allah Allah. Ay. Ama bir yandan ben pişman olacakmışım gibi. What the <laughs> What? Ne alaka abi? Burası açılmış. Talisman ne lan? Gel buraya bebe. Seni öldüreyim mi seni var? Ya ananı. Dediğim gibi bugün muhtemelen 3. bölümünü çekemi. 3. bölümde çünkü çok korkunç oluyormuş. Değil mi? Çekmem gerekiyor. Yine aynı şey. Ağlayacak. Kesin yine. Bak ağlama. Bölüm kötü olur ya.
Arkadaşlar bu bölüm çok boş oldu. O yüzden bu bölümde başka bir şey daha yapacağız. Ne yapacağız bakalım. Evet. İşte bonus oyunumuz PKX'de. Bu oyun bugün oyunda hile açtım. Ama para hilesi yok, Allah kahretsin. Bu kadar seni de bağlayayım değil mi? Evet. Heh, yükleniyor. Evet, bugün 50 sen aldık, bonus istemiyorum. Bugünün bonus oyunu bu PKX'de. İlk önce evimi gezdireceğim size. Evet. Ve burada küçük bir yarış var. Burada mutfak var. Daha bir şuradan bir tane yemek alayım. Burası benim yatak odam. Tabii daha geliştireceğim, param az. Evet. Kedi susadı. Sevdim biraz. Tamam, yeteri kadar sevdik. Bugün sarı. Sonra biraz bilmiyorum. Şurada biraz uyuyayım. Telefonla şöyle bir WhatsApp görüşmesi yapayım. Ya da boşver. Neyse, bu video bu kadar olsun, kısa çıkardık, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.